Adım Mehmet Erdoğan, aslen Çankırılıyım. Yaklaşık yedi senedir bu meslekle uğraşıyorum. Yaptığımız hizmet araç inceleme ve ekspertiz hizmeti. İnsanlar, vatandaşlarımız araçlarını satın alırken veya satarken getiriyorlar, inceliyoruz. Araçta hakkında bulduğumuz arızalar hakkında veya kaporta aksamında değişik parçalar hakkında, boyalı parçalar hakkında bilgiler veriyoruz kendilerine. Kalite politikamız vatandaşlarımız veya müşterilerimize alacakları araç hakkında en doğru bilgileri vermek için uğraşıyoruz burada. Aldıkları raporlarla beraber yeni yasa gereği artık noterde de işletim sağlayabiliyorlar raporlarını. Ankara Yeni Mahalle Ostim bölgesinde hizmet vermekteyiz. Türkiye geneli bütün e, illerimizden gelen müşterilerimize de ayrıyetten hizmet verebiliyoruz. E, toplam iki yüz altmış beş şubeli bir firmanın şubesiyiz. Türkiye geneli bütün şubelerimizde kullanabilirsiniz.